Karıştırıp duruyor. Bir dakika gel de bir çözüver diyeceğim sana. Sen de yanaşmıyorsun.
Ah.
Şunu güzelce bir ayarlar ver diyorum. Gelmiyor Efe.
Oh, ağzım dondu ya lan.
Gelme. İşi menfaat olursa gelir ama.
Adam burada burada yasak da vurabilir mi lan?
Menfaat yok ki, ne yapsın sen bilgisayar öyle.
He? Bayağı da var ha buraya. beş yüz metre var mı?
Efe sağlamlar.
Oğlum telefon çekiyor lan burada.
Evvela bir makine de ben alacağım gari.
Telefon çekiyor lan burada.
Ulan.
Benim çekmez lan.
Çeker abi çeker.
Benim çekmiyor lan.
Şey mi?
O zaman şuraya ser o zaman.
Arkadan yayın yok benimkinde.
Gelsin mi seninki de?
Yok şey.
Ne çekmiyor?
Çekmiyor.
Oğlum bunu ben... Evet, giden gelmeze geldik arkadaşlar. Burası giden gelmezin Ardıç Top mevki. Gördüğünüz yer kalkanın arkası. Muhtemelen orada bir teke vurdu. Dün vurdu, bugün almaya gideceğiz onu. Bugün tüfek tüfek getirmedik. Mevlüt Bey de rehberimiz bizim buraya daha önceden çoban davar mavar gütmüş. İşte böyle bir şimdi yemek yiyip gideceğiz oraya.